Zaten küçük bir de öbür tarafta da.
Herkese yeni bir günden merhabalar. Bugün günlerden pazar. Böyle gözüküyor mu bilmiyorum ama acayip yağmurlu ve kasvetli bir pazar günü. İşlerimizi falan bitirdik. Her şeyimizi tamamladık, sildik, süpürdük. Tabii ki en son olaraktan benim bir tek ütüm kaldı ama öyle çok çok aman aman da ütüm yok. Bir tek ütü yapacağım. Onun dışında artık rahatım. Bu saatten sonra birazcık dinlenmek istiyorum. Öyle birkaç ufak değişiklik yaptık mutfakta. Arkamdan da belki görüyorsunuzdur. Şöyle göstereyim.
Hem de uçağa bineceğiz.
Mutfak kulplarımızı değiştirdik.
Uçağa.
Çok güzel oldu bence. Çok hoş oldu. Yakıştı.
Uçağa bineceğim ben.
Şurada bitmiş şeyler var. Şunlar atılacak.
Bir oğlum bir.
Şu televizyon üzerine aldığım tahtalar vardı ya. Onlar maalesef düştü ve kırıldı. Onlar da çöp oldu. Onların hepsi o taraf çöp yani. Büyük bir poşet ayarlayacağım da Hakan dışarı çıkacak. Biraz yağmurun dinmesini bekliyor. Böyle yani kızlar, sizler neler yapıyorsunuz, nasılsınız görüşmeyeli? İnşallah sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Vallahi bizleri soracak olursanız çok şükür Allah'a diyeyim yine. Bugünlerimize şükürler olsun ama maalesef Defne biraz rahatsız. Cuma günü okuldan aradılar. Ateşi var ve çok halsiz diye. Neyse hemen eve geldi falan. Ve şöyle de bir durum var ki sınıflarında pozitif öğrenci vardı. Ve bunlardan bir tanesi de yine sıkıntısı vardı ve Defne onunla direkt yakın temaslıydı. Yani sıra arkadaşıydı ve daha onun sonucu çıkmamıştı. Biz hani direktman pozitiftir diye düşündük açıkçası. Çünkü ben eve geldiğimde Defne'nin ateşi 40 dereceydi. Akşam hemen hastaneye gittik. İşte serum falan bağladılar, test yaptılar. Çok şükür negatif ama ne kadar güvenilir, ne kadar doğrudur bilemiyoruz. Çünkü bu kuluçka evresinde olabilir falan diye işte birkaç gün sonra tekrardan tekrarlayacağız testi. Şu anda sınıfları karantinaya alındı zaten. 2 kişi pozitif olunca direktman biliyorsunuz sınıflar karantinaya alınıyor. Temaslılar bir hafta, pozitifler 14 gün karantinada kalıyorlar. Bakalım şu anda Defne temaslı grupta ama hani inşallah bu şekilde kalır diye düşünüyorum. Yani umuyorum pozitif değildir. Yani şükürler olsun topladı Defne. Hani hastanede zaten direkt antibiyotik tedavisine de başladılar artı olarak ve hastanede serum falan bağlayınca da direkt toparladı. Öyle yani hani Allah can sağlığı versin elbette ama tabii ki üzüldük yani. Bu arada bugün Çınar Paşa'mın doğum günü. Gel.
Bugün doğum günüm benim.
Evet. Ne bugün günlerden?
Bakın metreye.
Bugün günlerden ne?
Bugün günlerden 24 Ekim.
Evet yani ne?
Yani benim doğum günümü kutlamışlar.
<laughs>
Benim kıyafetim Red Bull, beğendiniz mi?
Görmediler ki, sen getir göster. Ya Çınar Red Bull, buradaki ışık çok kötü ya, şöyle dursun. Çınar Red Bull oyununu çok seviyor ve orada böyle sürekli böyle tişörtler falan çıkıyordu. Ama onların nasıl alınacağıyla ilgili bir fikrim yoktu. Ben de Çiçek Sepeti'nden Red Bull karakterlerinden yine böyle Boss diye bir karakter var orada. O bossların olduğu bir tişört yaptırdık Çınar'a. Çok beğendi tabii ki. Onu söylüyor direktmen. <laughs> Normalde bugün oğluma doğum günü yapacaktım. Böyle balonlar falan da almıştım. Daha onları görmedi ama.
Anne getirdim, getirdim.
Göster bakayım ablalarına. Şöyle tut ucundan. Şurasından tut sen de. Şurasından tut. Bakın ablaları gördünüz mü? Çok güzel tişörtü. Çınar da yazıyor üzerinde. Bu karakterlerin adını biliyor musun Çınar sen?
Biliyorum. Bu boynuzlu kare, bu ninja kare, bu bomba kare, bu da lazer kare.
Kare. <laughs>
Kare. Kare diyecektim de.
Ama maalesef Defne temasta olduğu için ertelemek durumunda kaldık. Normalde hava sıcak olsaydı eğer dışarıda pastanede yapacaktım. Ama zaten dünden bugünün yağmurlu olduğunu biliyordum. Ama hani belli olmaz diyordum yine, hani öyle yağmurlu da olsa bazen belli olmuyor yani. Ama şimdi Defne temaslı olduğu için tekrardan söylüyorum. Şimdi biz de Defne ile temas halindeyiz. Allah korusun.
Ağzına bir şeker atacağım.
Hani kimsenin vebaline girmek istemediğimiz için tabii ki bunu erteledik. Zaten şöyle bir durum var. Sanıyorum ayın 2'sine kadar Defneler karantinadalar, temaslılar olaraktan. İkisinden önce test yapıp eğer negatiflerse okula başlayacaklar. Zaten o testte de negatifse artık bir sorun kalmamış demektir. Dedik artık haftaya yaparız. Yine böyle belki biz bugün böyle küçük bir pasta alırız. Hani Çınar doğum günü olduğunun farkında sonuçta, en azından bir mum üflesin. Şöyle küçük tek kişilik pastalar var ya, onlardan. Belki hatta onların daha <laughs> küçüğü varsa onlardan. Çünkü biz pasta sevmiyoruz. Yemiyoruz yani, kesiyoruz ve sadece mum üflüyoruz, o kadar. Ama tabii ki çocuklar heves ediyor, olsun istiyorlar. Öyle yani. Onun dışında Hakan'da birazcık aslında böyle sırt ağrısı falan vardı ama yani sonradan toparladım, hani şu an iyiyim falan dedi. O da şu anda iyi. Ben de çok şükür bir şey yok gibi şimdilik. İnşallah olmaz. Sen o metreyi nereden buldun Çınar?
Anne, bunu bir tut.
Aa, biz onu o kadar aradık da bulamadık.
Evet, biz bunu bu kadar aradık anneciğim. Sen nereden buldun? Demek ki sen saklamışsın.
Hmm.
Ha, onu mu yapmaya çalışıyorsun? Tamam, ben tuttum.
Allah.
Olmadı ki.
Şu metre kapanırken bir <laughs> korkuyorum ki.
Hey. Aç. Açsana. Bir tane yapacağım.
Ama korkuyor annem.
Ama yapamadım. Şimdi yemeğimiz de yok.
Dur ben yapabilirim.
Ne yemek yapacağız?
Bak.
Wow.
Yani bunu bir tut.
Ama o kadar açarsan top gitmez anneciğim. Birazcık şöyle kısa tut. Heh. Tamam. Al topunu.
Ben toplamam yine.
Size mutfaktaki değişikliği göstereyim kızlar. Şu ışığı da yakayım. Bayağı karanlık gözüküyor çünkü. Mutfak halımı da değiştirdim. Trendyol'dan aldım bu halıyı ve gerçekten çok beğendim. Hakan'ın bacaklarını görmezsek. <laughs> Bu şekilde. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Mutfak halım bayağı yıpranmıştı. Yani sürekli yıkadığım için neredeyse yani 10 günde bir yıkıyorum. Haftada biri bile buluyor yani. O yüzden böyle artık kağıt gibi olmuştu. Zaten yıkanabilir halıların bence ömrü maksimum 2 yıl diye düşünüyorum. Ama böyle benim gibi çok yıkıyorsanız da senesinde kötüleşiyor gerçekten. Böyle kulplarımızı da değiştirdik bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Bence gerçekten çok hoş, böyle değişik güzel bir hava kattı diye düşünüyorum mutfağa. Bütün her tarafı değiştirdik. Böyle tamamen değişmiş oldu. Öyle yani mutfakta küçük bir değişiklik yapmış olduk.
Anneciğim, bayılıyorum seni, seviyorum.
Efendim anneciğim. <laughs> Ben de sana bayılıyorum aşkım. Çınar'ın tişörtünün de burada kalması.
Anne şarjım 18'e kadar dolmuş.
Oo iyi, bravo.
Anne bak şimdi. Bu YouTube'a bastım.
Tamam anneciğim. Böyle kızlar işte bakalım yemek falan da yapacağım dediğim gibi elbette ki inşallah devam ettirebilirsem bu videoda bir yerlerde yine görüşürüz.
Ay.
Şimdi buzluktan et çıkartmıştım. Onları böyle suyunu bir akıttım önce, şu kanlı suyunu. Ondan sonra da böyle koydum. İçine havuç, soğan, sarımsak, zerdeçal falan da atarım. Hani birkaç baharat da atarım. Bunu güzelce haşlayacağım. Aslında patatesi belki en son açtıktan sonra. Şu an bunu böyle bir haşlayayım. En son böyle bir yarım saat 40 dakika falan haşlandıktan sonra patates ve havucunu öyle eklerim. Çünkü şu anda patatesi eklersem o patatesler ölür.
Özlem, bir şey söyleyeyim mi?
Efendim söyle.
İşte bu haşlandıktan sonra bunu şöyle didiklesek, patatesleri dilsek güzelce, fırına atsak güzelce, tandır gibi.
Evet. Evet. Evet.
Daha güzel olmaz mı?
Bilmiyorum, belki olabilir. Bunu güzelce bir haşlayayım <laughs> önce, ondan sonra bakacağız artık ne yapmaya karar verdiysek yapacağız. Bu arada kayınvalidem de dolma sarmış getirmiş. Defne'ye bıraktı. Defne şimdi hasta ve herkes bir korkuyor hani acaba Covid mi diye, bahsetmiştim ya videonun başında. O da hani kızımı sevdiğinden yapayım dedim. Onu bıraktı geldi sağ olsun. Böyle işte ben de şimdi bu et suyunu güzelce bir haşlayayım. <coughs> Suyundan çorba falan da yapabilirim. Çınar çok seviyor bunun suyundan çorbayı.
Anne et suyu mu?
Evet anneciğim.
<laughs>
Kızlar, mutfağın bu içler acısı halini size göstermek istiyorum. Burada turşu kurdum.
Elim yandı lan.
Lahana, karnabahar ve işte bu mor lahana. Benim klasik her sene böyle kilolarca yaptığım turşu. Bu sene daha hiç başlamamıştım. Ama dedim ki bir yerden başlamak lazım. Onu kurdum. Sonra bu etleri en son ne yaptık onu göstereyim size.
Kuzum çok özür dilerim. Şunu da atalım mı içine?
At yavrum gel. Hop yandım.
Ya ben de yandım ya.
Onun kapağı şey olmuş.
Dolmacık parmaklarım yandı.
<laughs> Eti de ne yapacağız falan diye düşünüyorduk ya. En son böyle yapmaya karar verdik. Düdüklüde haşladıktan sonra etleri böyle ayıkladım kemiklerinden. Sonra patates ve havuç kavurdum. Soğan, sarımsak ve etleri içine attım. Sonra üzerine de böyle çok hafif bir terbiye yaptım. Bence çok lezzetli oldu gerçekten. Sonra yanına da böyle bulgur pilavı yapacağım. Bulgur pilavı ve et olacak yemeğimizde. Haşlama et yani. Dolmamız da var. Hatta çorbamız da var ama zaten bu da böyle çorba gibi ya. Çorbayı ısıtmayacağım o yüzden. Bakalım şimdi bulaşık makinesini boşaltacağım. Ondan sonra da mutfağımı toparlayacağım. Yemekler hazır olana kadar mutfak temizlensin en azından. Çünkü yemekten sonra biliyorum ki ağırlık çökecek. Böyle yani ben bıraktığımdan beri mutfaktan çıkamadım açıkçası. Onu da size göstereyim dedim işte. Son durum bu. Kızlar, yemeğimizin son hali ve tabakta göründüğü şekilde böyle. Terbiye yaptım ben buna.
Defa ekmek getirir misin?
Bence gerçekten çok lezzetli olmuş. Getirdim ben ekmek. Hakan böyle bir soğan salatası yaptı. Bulgur pilavımız da oldu. Bu şekilde bize afiyet olsun. Herkese ertesi günden merhabalar. Hemen değiştirdik. Şimdi saat 8'e geliyor. Ben spordan geldim. Saat 8'e çeyrek var. Yemekleri hazırlıyorum. Hakan da az önce geldi. Size bir şey göstereceğim. Hemen onu göstereyim.
Anne ondan sonra BİM'e gidelim, tamam mı?
Öyle mi? Neden?
Aşk neden gece olup duruyor?
Sürekli gece mi oluyor?
Hı hı.
Allah Allah, neden acaba? Ablaları, Çınar'ın tişörtüne bakın. Bugün bunu giymek istedi okula giderken. İçine böyle uzun kollu giydirip bu şekilde giydirdik biz de. Burada da difüzörümü göstereyim size. Ben bunu hepsi buradan aldım kızlar. Eğer isterseniz linkini bırakırım.
Anne buradan anla.
Trendyol'da falan da vardı ama Trendyol'daki satıcıdan ürünlerin çok sıkıntılı olduğu falan yazılmış. O yüzden ben de böyle güvenip alamadım ve bunun da modeli çok hoşuma gitmişti. Hani böyle tam burayla uyumlu falan, böyle gerçekten çok hoşuma gitmişti. Çınar, ışığı bir kapatır mısın anneciğim? Bakın size difüzörümü tanıtayım şimdi. Şimdi böyle küçük bir kumandası var. Kumandayla buradan renklerini değiştirebiliyorsunuz.
Ay şimdi mi açayım?
Böyle gece lambası gibi de görev görüyor.
Anne şimdi mi açayım?
Şimdi açma anneciğim. Böyle sanırım 7 farklı renk oluyormuş diye biliyorum. Aynen, şimdi beyaz oldu. Hafif mavi gibi oluyor. Pembe oluyor.
Sen ne tuşa bastığını hiç bilmedim.
Işık tuşuna basıyorum anneciğim. Mavi oluyor. Böyle gerçekten çok tatlıymış. Çok beğendim. Anneciğim açabilirsin ışığı.
Tamam.
Bunu hem buhardanlık olarak kullanabiliyorsun.
Aa!
Buhurdanlık, buhar değil tabii. <laughs> Buhurdanlık olarak kullanabiliyorsunuz. İçine koku koymadan evin bu hani kaloriferler yandıktan sonraki o koku vardır, kuruluk vardır ya hani.
Beyran.
O kuruluğu engelliyor. Hem de içine koku koyarak evin güzel bir koku kokmasını sağlıyor yani.
Evin güzel bir şekilde kokmasını sağlıyorsun diyeceksin.
Evet, evin, teşekkür ederim Hakan'cığım.
Koku kokmasını değil yani.
Koku <laughs> çok heyecanlandım galiba. Evin güzel kokmasını sağlıyormuş. Öyle yani, ben çok beğendim. Bugün gelmiş. Ben işteydim geldiğinde.
Ya ne yapıyorsun?
Kavga etmeyin çocuklar. Allah'ım sürekli böyleler.
Dış.
İşte böyle çocuklar. Orada kavga etsinler. Ben gideyim yemek hazırlayayım. Of, bir anda kalktım, nasıl başım döndü anlatamam. Yemeklerim ısındı sayılır. Hatta evet kaynamış. Hemen hazırlayıp yiyelim. Çok geç kalıyoruz. Yani sporum olmasa da Hakan artık bu saatlerde geliyor. O yüzden her şekilde bu saatte yemek durumunda kalıyoruz. Böyle işte.
Peşimden gel.
Salondaki çiçeği görmüşsünüzdür sanıyorum buhurdanla gösterirken. Bu da aynı çiçeğin böyle daha büyümüş ve böyle şey hali. <laughs> Gerçekten bayıldım. Bunu buraya koydum ve bence çok güzel oldu.
Çınar tamam, yemek yiyeceğiz şimdi.
Bunun yanındaki de başka bir çiçek. O da böyle tomurcuk veriyor. Bu dışarıda yani mutfağın dışındaki tarafa koyduğum yerde de var.
Hayatım, yemek yiyeceğiz şimdi, yemekle yersin.
Yemeklerimizi falan yedik. Ben mutfağımı toparladım. Ocağımı falan da silmiştim ama şu anda canım bir tatlı istedi. Ve çok uzun zamandır un helvası yapmadığım aklıma geldi. Şu anda görmüş olduğunuz gibi helva kavuruyorum. Çok fazla kavurmayacağım çünkü ben böyle simsiyah sevmem un helvasını. Böyle kahverengi, koyu kahverengi. Birazcık açık severim. Şerbetini de şöyle göstereyim. Burada bir bardağa yakın şeker, bir bardaktan birazcık fazla da su koydum buraya. Ben böyle şerbetini kaynatmıyorum un helvası yaparken. Böyle kıyır kıyır olsun istiyorum. Şimdi birazcık daha kavrulsun. Şerbetini koyacağım ve tatlımız hazır. Çok pratik değil mi? Bu arada yani 2 çorba kaşığına yakın yağ koydum. Tereyağı. 1,5 bardağa yakın da un koydum. Tamamen göz kararı yaptım. Böyle çok da olmasın ama işte doyursun da. <laughs> Biraz gözüm aç çünkü. Aslında irmik olsaydı irmik helvası yaparım diye düşünmüştüm ama böyle birden ya ben ne zamandır un helvası yapmıyorum dedim. Un helvası çok gerçekten belki 2 senedir falan yapmıyor olabilirim yani. Bir ara o kadar dadanmıştım ki ben her gün un helvası yapıyordum. Bilmem hatırlar mısınız?
Böyle sürekli her akşam yemek yedikten sonra direkt geliyordum. Taze taze o da yani. Direkt kavuruyordum ve yapıyordum ve biz o bir tavayı Defne ile beraber yiyorduk gerçekten. Çınar da çok seviyordu. Hatta Çınar böyle daha ufak zamanlarında falan da çok yapardım. Her neyse işte. Şimdi yine ondan yapıyorum. Böyle eze eze kavurmaya çalışıyorum ki toparcık, topçuk topçuk kalmasın içinde onlar diye. Kalırsa da sorun değil. Dediğim gibi bir şekilde zaten onlar kavruldukça gidiyor. Böyle bakalım kızlar, bu videoyu bugün inşallah yükleyeceğim bu arada. O kadar çok Instagram'dan soruyorsunuz ki hani özledik artık, neredesin, hadi gel artık falan. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Vallahi çok sağ olun. Yani bu çok güzel bir şey. Bunu her zaman söylüyorum. Yani ben aslında diyorum ki hani en kötü haftada bir tane video atmaya çalışayım ama böyle işte yorgun argın geliyorum. Böyle bir içerik falan olmadığı zaman da boş boş aman diyorum, hani sırf video atmak için de video atmış olmayayım diyorum. Ama gerçekten derseniz ki hani sadece sohbet bile etsen at bir video. En azından haftada bir kere. Hani bunun için kendimi zorlarım yani. Ama siz de gerçekten bunu istiyorsanız ve böyle yapmamı söylüyorsanız bu videonun altına yorum olarak yazarsanız ben de hem teşvik olmuş olurum hem de gerçekten bunu isteyip istemediğinizi anlamış olurum. Öyle işte. Neyse şimdi ben bunun şerbetini koyacağım biraz sonra. En son halinde size yine gösteririm. Helvam bitti. İnanılmaz güzel olmuş. Tam istediğim gibi böyle ben bunun içinde böyle biraz hafif kıyır kıyırlık severim. Hani böyle lapa gibi un helvası sevmem. Yani gerçekten tam istediğim gibi olmuş ama <laughs> burasını hiç görmeyin. Nasıl bunu başardım bilemiyorum ama gerçekten ocak bu hale geldi. Hiç önemli değil. Şimdi kahve suyu koydum. Kahveyle beraber içeceğim. Kahveyle beraber yiyeceğim. <laughs> Nescafe yapacağım şimdi Hakan'la bana. Sonra da içeride afiyetle yiyeceğiz. Film izliyoruz bir taraftan da. Ben şimdi filmi durdurdum. Hakan bir maç varmış, ona bakıyor. Kahvelerimizi hazırlayalım. İçeri gidelim sonra. Sonra yine kapanışta görüşürüz.
Maç başladı mı bakayım? 1-1 anasını satayım. Gol attık, gol yedik.
Öyle. Beşiktaş öyledir.
Ha, başlamış.
Tatlımızı yedik. Şimdi mutfağa geldik. Kahvemizi içiyoruz. Şimdi acaba arkadan maç çalarken telif yer miyim?
Şarkı değil ki bu be.
Olsun, sonuçta bir program. Aman telif yesem ne olur ki? <laughs> Sanki bana şey.
Kızlar işte dediğim gibi tatlımızı yedik. Gerçekten enfes olmuştu. Kendi kendime diyorum ki spordan gelip de un helvası yapmayan da ne bileyim yani. O kadar orada emek harca. Gel burada un helvası ye ama gerçekten canım istemiş. Hepimiz de gel öyle bir yedik ki yani. Çınar da dahil olmak üzere herkes ne kadar özlemiş değil mi?
Yapmıyordun ki ne zamandan beri.
Bayağıdır yapmıyorum aynen. Neyse yapmadım o kadar çok söyledim ki daha <laughs> artık söylemeyeyim. Kulplar çok hoş oldu değil mi? Konudan konuya nasıl atlanır işte böyle. Çok hoşuma gitti gerçekten, böyle halıyla falan acayip bütünleşti. Ciddi hoşuma gitti yani ama şu an mutfak böyle hiç derli toplu durmuyor. Turşuyu kurdum, orada duruyor. Birkaç gün orada kalsın, sonra balkona alacağım onu. Çünkü şu anda suyunu çekiyor sürekli ve üzerine bazen böyle su eklemek durumunda kalıyorum. Balkona alırsam gidip bakmam ona tabii ki. Öyle şimdi makinem yıkandı. Kurutmada şu anda bir 5-10 dakikaya o biter. Oraya makineyi yerleştiririm. Derken işte günümüz bu şekilde bugün de bitmiş ve gitmiş olur. Yarın olsun hayır olsun diyelim. Yeni bir gün, yeni bir başlangıç. Bakalım bize neler getirecek. Şu Trendyol'dan gelen bildirimlerden de gerçekten artık ya Rabbim her saniye başı acıktın mı? Canın şunu mu istiyor? Canın bunu mu istiyor? Önceki söylediğin aklında mı hala falan? Ne kadar lezzetliydi değil mi? <laughs> Böyle sürekli böyle mesaj gönderiyor ya.
Bana gelmiyor öyle.
Deli mi ne?
Ben sipariş edemiyorum ya.
Bildirimlerin de kapalı olabilir. Evet, sen de kapat diyebilirsin. Şu an aklıma geldi. Böyle işte kızlar. Neyse bakalım artık videomu burada kapatayım. İnşallah bir başına geçip editleyebilirsem hemen yüklemek istiyorum. Söylediğim gibi umuyorum bu videonun altına yorumlarda ne istediğinizi, ne beklediğinizi benden yazarsanız çok ama çok mutlu olurum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda yine görüşürüz inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.